Şirkin her çeşidine cehalet adını vermiş ve birkaç ayeti kerime okuyacağım. Allah burada hevaya ittibayı ki heva eşittir cehalettir. Çünkü insan hevası cahildir. Hep cahillik ister. Yani mesela nefis cahildir, zina ister. Nefis cahildir, içki ister. Nefis cahildir, faiz yemek ister. Nefis cahildir, İnsana zarar veren her ne varsa onu yapmak ister. Nefis bunu cehaletiyle arzu eder. Allah Azze ve Celle bu hevanın yani cehaletin emrettiği şeylere tabi olmamayı anlatırken mesela ayet-i kerime Maide suresi kırk dokuzuncu ayet-i kerime وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَاحْذَرْهُمْ اَنْ يَفْتِنُوكَ عَنْ بَعْدِ مَا أَنْزَلَ اللّٰهِ. Sakın ha sakın onların hevalarına, cehaletlerine tabi olma. Onlardan sakın ki seni dininde fitneye düşürüp de Allah'ın indirdiğinden bir kısmından seni saptırmasınlar. Siz şimdi arz edersiniz tevhidi insanlara, arz edersiniz, anlatırsınız, sizle pazarlık yaparlar. Bütün müşriklerin peygamberlerle yaptıkları gibi. Hepsi dediler ki şunları biraz değiştir kabul edelim. Şurayı şurayı kırp kabul edelim. Demiyorlar mı? Anlatıyoruz. Ya hoca ne anlatıyorsan hak. E eyvallah. Sonra ya bir de şu şu olmasa. Ya kardeş dini ben koymuyorum ki. Yani senin paranı toplayıp seni cennete koymak büyük cemaatlerin yaptığı gibi benim için de basit bir şey. Niye hakkı anlatıp milleti kendime düşman edeyim ki? Eğer akılla hareket edeceksem, hevayla hareket edeceksem sana derim ki kardeş sen de Müslümansın, cennetin ortasındasın, hem de altıncı kattan köşkün var. O ne güzel işte. Bir de paranı zekatını getirir bırakırsın yılın belli dönemlerinde buraya. Biz de o parayı batılla yeriz. Herkes gül gibi geçinir gider. Ama hakkı anlattığın zaman insanların hayatlarında değişikliğe sebep olacak, insanların hayatlarını değiştirecek bazı şeyler getireceksin. Çünkü Allah bunu istiyor insanlardan. O yüzden peygamber de davet yaparken, bütün peygamberler ve onların yoluna tabi olanlar davet yaparken insanlar hep ne istediler onlardan? İndi, Allah'ın indirdiğinin bir kısmını değiştirmesini istediler. Bütün şeriatı kabul ediyoruz da ya bu el kesmek kardeş şimdi bu dönemde millete nasıl anlatacağız? Yok kardeşim, Allah fessâriku vessârikatu faqta'u eydiyehuma bitmiş. Allah diyor ki hırsız erkek ve kadının elini kesin. Bitti. Dinin pazarlığı olmaz, inancın pazarlığı olmaz. Özgürsün, istersen ateist ol. Özgürsün, Hristiyan ol. Özgürsün, Yahudi ol. Özgürsün ya iman etme de hiçbir şeye inanmıyorum yani. Budistim de Hinduların saçma sapan öküze, fareye, maymuna tapan dinlerine gir. Ama sakın Müslüman oldum deme. Müslüman oldum dersen o zaman artık seçme hakkını Allah'a bırakıyorsun.
Boynundaki ipi Allah'a uzatıyorsun. Allah senin adına seçiyor, Allah senin adına seviyor, Allah senin adına sevmiyor, Allah senin adına düşman koyuyor önüne, Allah senin adına dost koyuyor. Dostu sevmeyebilirsin, düşmanı seviyor olabilirsin tabii sebeplerden. Yakınındır, akrabandır, kafan uyuşuyordur, güzel ortak vasıfların vardır. Ama sana dostu ve düşmanı belirleyen kimdir? Allah. Sen iman ettiysen Celle Celaluhu'nun seçtiğinin dışında bir tercihin yok. O yüzden diyor eğer Allah ve Resulü Ahzab suresinde bir şeye karar verir hükmederseler mümin erkek ve mümin kadının seçme hakkı yoktur. O demokratik sistemlerde arkadaş seçme seçilme hakkı. Allah diyor ki bak Allah ve Resulü bir şey hükmettiği zaman mümin erkek ve mümin kadının seçme hakkı yok. Apaçık ifade Kur'an-ı Kerim'de. Allah bana demişse süt siyah, gözün beyaz da görse o siyahtır ki Allah akılla çelişen bir şey söylemez.